Merhaba arkadaşlar. Yağmur'la şimdi annesi çarpışan otoya binecekler. Başladı. Bu ikinci çarpışan araba videomuz. Daha önce çekmiştik. Onu da izlemişsinizdir umarım. Geri geri gidiyorlar. Mükemmeli başardılar. İleri gidiyorsunuz. Direksiyonu ters çevir. Direksiyonu ters çevir. Evet. Evet, ters çevir direksiyonu. Çevir çevir. Sağa çevir. İşte annesi trafikte de yapamadığı şeyi burada da yapamıyor. <laughs> Şu anda kaldılar orada. Direksiyonu çevirir misin? Olmuyor mu? Tamam. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Kaldılar. Araba arıza yaptı. <laughs> Arabalar arıza yaptı. Araba çalışmıyor. Kaldılar. Başka arabaya geçin bence. Arkadaşlar burada araba bozuldu, kaldılar. Şimdi baştan başlayacağız. Başka arabaya geçiyorlar. Birazdan başlayacak. Evet. Evet, başladık. Yani dediğim gibi ilk videoda da ya annesi normal trafikte de arabayı sıkıntı yaptığı için burada da aynısı oldu. <laughs> Aslında arabada sorun yoktu. Annesinde sorun vardı arkadaşlar.
Evet, çarpışan araba bitti. Şimdi gelecekler. Yağmur nasıldı? <clears throat> Annen çok güzel kullanıyor. Yani annene direksiyonu çevir diyorum ama annen direksiyonu çeviremiyor.
Şimdi gidiyor hadi.
Araba yağ gibi gidiyordu.
Araba yağ gibi ama hayır.
Freni de çektik ayağımıza.
İlk araba da sen direksiyonu tam çevirmen gerekiyor.
Hayır.
Ya öbür kız nasıl sürdü?
Çalışan bile geri geriye park etti arabayı.
Hayır, sonra düz düz gitti.
Hayır, park etti.
Hayır. Şimdi evet, son bir oyunumuz kaldı.
Fark ettiyse ben geri geri gideceğim.
Son bir oyunumuz.
Çok hızlıydı.
Evet. Yağmur, son bir.
Sonra biraz daha yüklesene.
Bakar mısın bana bir? Son bir oyunumuz kaldı. Hangisini oynayalım? Evet, bir tane seçebilirsin. Bir tane oyunumuz kaldı.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Şey, o şuradaki hani vardı ya, bakalım ona, gel.
Sonra bir tane daha.
Şuradaki bak, şuradaki. Tamam, onu oynayalım. Tamam annesi. Bunu oynuyoruz. Burada da bunu yapacağız. Evet, 1, 2, 3 başladı. Alsana. Vur kızım. Aferin. Puanları topla. Vur. Yağmur hepsine vuruyor. Vur kızım. Elinle değil, hayır. Yağmur çıldırdı.
Ya ama yardım etsin.
O elin... Onlar çıkmıyor Yağmur. <laughs> Haydi bastır. Puanları topla Yağmur. 36 saniye kaldı. 30 saniye. Yani bir önceki... Aferin. Aferin. Bravo. Vur vur vur. Yoruldun değil mi birazcık?
Az kaldı, vur. Yağmur.
Evet.
Kaç puan topladın? Puan yazıyor mu?
Hayır.
Bakayım, yazması lazım.
Yazmıyor. Bu zaten oynamıyor bakın.
Evet, orası bozulmuş. Tamam Yağmurcuğum.
Bu yamuk.
Şey yapalım.
Kart yükleyelim anne.
Tamam, videomuzu burada da kapatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.